Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Ya hayır ya.
Yeah, I'ma make this shit hot.
Aa, arkadaşlar S V D'yi verdi.
Oh, I'ma light the shit up.
Bastım. Bastım ve tebrikler.
Tebrikler.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şurada gördüğünüz gibi Free Fire yenilendi arkadaşlar. Güncelleme gelmişti ve güncellendi. Ee, otomat fişlerim var arkadaşlar. Çevireceğim onları. Ee, sıra sıra çevireceğiz bakalım. Kim e, güzel çıkarsa kazanır. Hadi bakalım. İlk önce sen başla Kivan.
Sen başla.
Tamam ben başlayayım. Bir tane açarım.
Evet.
Açtım bir tane mi?
Ee, bok çıktı.
Bir şey çıkmadı. Hadi aç bakalım. Bu ne?
Bir şey çıkmadı.
Aa, bir şey çıkmadı. Şimdi şunu bir alalım biz. Yine açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Hadi be, güzel bir şey çıkmadı.
Güzel bir şey çıkmadı ya.
Şimdi bakalım. Aa, sarı verdi.
Sarı.
Ya bu ne ya? Ama güzel. Bana benim ihtiyacım var.
Sıra bende.
Şimdi bunu da açtım. Bakalım.
Sıra bendeydi ama.
Beyaz. Aa, sen iki kere aç o zaman. Ben unutmuştum. Ee, hadi bakalım.
Bu.
Çıkmadı. Ee, aç bakalım. Bakalım ne çıkacak. Aa, eş, ya bak yine verme. Şimdi zaten ben korda almışım. Ee, istediğim silah var şurada. Şu A V M'yi çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Şu A V M.
Ben çıkardım A V M'yi.
Evet, Kivan çıkardı. Güzeldi bayağı. Ya da şu bomba da olur. Hadi bakalım.
Ben bu bombayı çıkarttım.
Bombayı da çıkardı arkadaşlar. Şimdi aç Kivan.
Açıyorum.
Aç bakalım. Açtın.
Açtım.
Aa, beyaz yandı.
Aa, gelmedi.
Hayır. Bir şey gelmiyor. Şimdi ben açtım. Hadi be, vermiyor. Şimdi sen.
Sıra bende.
Aa, yine gelmedi ya. Bastım ve arkadaşlar umarım bir şey çıkar. Hadi.
Hayır, yine beyaz çıktı.
Ya hayır ya. Neden?
Bende.
Aa arkadaşlar S V D'yi verdi. Vallahi de S V D'yi verdi.
Ben ona çıkarttım. Arkadaşlar, benim şansım çok.
Şimdi evet arkadaşlar onu şu an arkadaşlar bu arada ben Ronaldo çıkardım. Ee, iki tane Ronaldo kutusu geldi. Ee, şöyle görüyorsunuzdur. Ronaldo'yu çıkardım arkadaşlar. Ee, şimdi dönelim şeyimize. Son bir tane kaldı zaten. Açıyor, açıyorum silahlı otomatı.
Ee, tebrikler.
Açtım ve tebrikler. Arkadaşlar bombayı da aldım.
Aa, bomba.
Arkadaşlar bombayı da aldım.
Ben de ben de zaten ben de pompalıyım, bir de silahı aldım yani.
Vallahi çok şanslı.
Kol çıkarttım, bir de o pompalıyı, bir de bombayı çıkarttım.
Aynen arkadaşlar. Şimdi biz e, şunun yenilenmesini bekleyeceğiz arkadaşlar.
Ya niye yenilenmiyor?
E, e, yarın yenilecek. Doğru. Akşam size video çekerim arkadaşlar. Akşama bunu atarım.
Yenileyecek arkadaşlar. Yenilerse size atarım. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Yenilenirse yine görüşürüz arkadaşlar.
Hep
Evet arkadaşlar, Kivan gitmişti. Şimdi arkadaşlar saat sabah yedi arkadaşlar. Kalkar kalmaz şu gelmişti arkadaşlar. Şu kostümü görüyorsunuz. Bayağı iyi. Yani güzel bir kostüm. Şimdi açmaya başlayalım bence. Şöyle bir önce bir onlumuzu basalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Aa, boş verdi. Şimdi arkadaşlar yine bir onlu basacağım. Bakalım verebilecek mi? Beyaz yandı, orada bir tane şey yandı, daha basacağım. Yok arkadaşlar, vermedi. Hayır. Şimdi ben yine bir onlu basacağım. Bakalım çıkabilecek. Arkadaşlar vermiyor. Paramız da az kaldı. Bastım. Acaba yüzde verecek. Yüzde verecek arkadaşlar. Vermiyor arkadaşlar, vermiyor. Bakın. Vermiyor. Hayır yok. Galiba bunu böyle sonlandıracağız. Vermiyor. Sağlık olsun. Aa, her şeyi verdi ama onu vermedi. Şöyle bastık. Arkadaşlar son bir tane açıyorum. Çıkarsa çıkar arkadaşlar. Bas bastım. İnşallah çıkar arkadaşlar. Çıkmazsa. Hayır. Ya hayır ya. Çıkmadı, boş ver şimdi. Şöyle gelelim, bir tane açalım. Şöyle geldik. Açtım ve boş verdi. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.